Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Çıtı pıtı, güzel, sevimli bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kar topu bebeğini çok güzel bir mavi. İpimizin numarası 71325. Şöyle yakından da göstereyim hepinizin rahatlıkla görebilmesi için. Çok güzel, orta kalınlıkta, rengi de oldukça güzel şöyle bir bebe mavisi. Şimdi ben ilmeklerimi de başladım. Vaktinizi almak istemediğim için ilmeklerimi attım şişime. Modelimizin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. 3, 3, 3, 3 ve artı 1 şeklinde ilmek sayılarımız. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Örgümüze ön yüzden başlıyoruz arkadaşlar. Ben ön hazırlık olarak bir diş haroşa ördüm. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. Şimdi sıradaki ilmeğimi de düz öreceğim ama 2 kere ipliğimi şöyle dolayarak öreceğim. Yine 2 tane düz örüyorum normal. Bir düz daha örüyorum ama 2 kere dolayarak ipimi örüyorum. 2 düz, üçüncü düz ilmeğimi 2 kere dolayarak örüyorum. Yine 2 düz, üçüncü düz ilmeğimi 2 kere doluyorum. Yani ilmeklerimiz hep düz ama 2 ilmekte bir üçüncü ilmeğimizi 2 kere dolayarak örüyoruz. Yine 2 tane düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi 2 kere dolayarak düz örüyorum. 2 tane düz örüyorum ve birinci sıramı ön yüzden tamamladım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci sıra arka yüzdeyiz. 2 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 kere dolayarak ördüğüm ilmeğimi örmeden açıyorum ve sağ şişime aldım. İpimi yine arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Yine bu ilmeğimin katını açıp örmeden sağ şişime aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Örmeden alıyorum ve katını açıyorum ilmeğimin. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeğimi örmeden alıyorum ve katını açıyorum. Bu şekilde ikinci sırayı da tamamlıyoruz.
Kenar ilmeğimi de örüyorum. Arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. Şimdi bu örmeden aldığım ilmeğimin şöyle arasından şişimle batarak buradan bir ilmek ördüm. Şişimden çıkarmadan yanındaki ilmeği de düz ördüm. Ve bu ilmeğimi üzerinden, diğer ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Yine 2 tane düz ördüm ve örmeden aldığım ilmeğime geldim. Bunun arasından şişimle batarak şuradan bir ilmek çıkardım. Örmeden yanındaki ilmeğimi düz örüyorum ve bu çıkardığım ilmeğimi diğer düz ördüğüm ilmeğimin üzerinden atlattım. Yine arada 2 tane düz ördüm. Yine bu örmeden aldığım ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım. Yanındakini düz ördüm. Çıkardığım ilmeğimi düz ördüğüm ilmeğimin üzerinden atlattım. Üçüncü sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. 2 düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Şu işlem yaptığım ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Yine 2 ters. Yine bu üçüncü ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Bir ön sırada buna işlem yapmıştık. 2 ters ve üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters, üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters, üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamladım. Ön yüzdeyiz ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Örmeden aldığım ilmeklerimi de diğer bütün ilmeklerimi de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım.
Arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimiz 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Oldukça kolay ve görünümü de güzel bir model. Daha ben büyük parçada da ördüm. Onu da göstereceğim size. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın modelimizi bir kez kurmuş olduk. Ama tabii şu an çok da anlaşılmadığı için bir kez daha birlikte kuracağız. Daha da anlaşılır olacak. Modelimizi bir kez daha birlikte kuralım. Ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Aynen kurarken modelimizi birinci sıradan itibaren yaptığımız işlemlerin aynılarını yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi çift dolayarak örüyorum. Yine 2 düz, üçüncü düzü çift dolayarak örüyorum. 2 düz, üçüncü ilmeğimi çift dolayarak örüyorum. 2 düz, üçüncüyü çift doladım. 2 düz, üçüncü ilmeğimi çift doladım. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi örüp ilk sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeğimi, pardon, çift dolayarak aldığım ilmeğimi ip katını açarak örmeden sağ şişimi aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine çift dolayarak aldığım ilmeğimi sağ şişime örmeden aldım. 2 düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Çift dolayarak ördüğüm ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 2 düz, İpi bana doğru aldım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İkinci sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. 2 tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sırayı arka yüzden tamamladım. Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Şimdi bu çift dolayarak ördüğüm ilmeğimin arasından şöyle batarak bir ilmek çıkardım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm ve bu çıkardığım ilmeği üzerinden atlatıyorum. Yine arada 2 tane düz ördüm ve şu ilmeğimin örmeden aldığım, çift dolayarak ördüğüm ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm ve bu ilmeğimi üzerinden atlatıyorum.
2 tane düz, yine şu ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Yanındakini düz ördüm ve çıkardığım ilmeği üzerinden atlatıyorum. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Yine çıkardığım ilmeği üzerinden atlattım. 2 düz ve buradan bir ilmek çıkardım. 2 düz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm ve üçüncü ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Aynı zamanda bu bir önceki sırada işlem yaptığımız ilmek. Tekrar 2 ters ördüm. Üçüncü ters ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 2 ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 2 ters. Yine bu ilmeğimi örmedim. 2 ters. Bu ilmeğimi örmedim. 2 ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Ön yüzde ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de yine düz örüyorum. 5. sıradayız ve ön yüzdeyiz arkadaşlar. Düz ilmeklerimizi hep düz örüyoruz. 5. sırayı tamamladım. Arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez daha kurmuş oluyoruz. 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Evet. Bakın, modelimiz oldukça belirginleşti. İki defa birlikte kurduk modelimizi. Ben şimdi büyük bir parçada da örmüştüm. Onu da göstereyim size. Daha öncesinde kamera arkasında ördüm, hazırladım. Bunu da 3,5 numarayla ördüm arkadaşlar. Modelimizi 3 numarayla yaptık.
Bunu da 3,5 numarayla ördüm, hazırladım. Altında tekstil tipi lastik uyguladım. Kanalımda mevcut yapımı. Ama siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Haroşa üzerine, başka herhangi bir lastik üzerine de modeli uygulayabilirsiniz. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum her açıdan. Oldukça güzel, çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Bu modelden neler yapabiliriz? Çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, her yerde, battaniyelerde, yelek, hırka, patik, süveter, her yerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.